Değerli izleyenler, sizleri Almanya'dan en iyi dileklerimle selamlıyorum. Dört nolu videomuz güneş enerjisinden neden daha çok elektrik üretilmiyor? Sorunlar neler? Sizlere bilim ve teknolojideki güncel konuları beş on dakikada oldukça basitleştirerek sunmaya çalışacağım. Açıklayacaklarım ilgili konularda dünyada bilim ve teknolojide izleyebildiğim kadarıyla son gelişmeleri olduğu gibi yansıtacaktır. Sunumlarım yazılı da olduğundan gerektiğinde daha iyi anlaşılabilmesi için tekrarlanıp okunabilir de. Anlatacaklarımı ön yargısız izleyeceğinizi ve bunların bilim dağarcığınızı artıracağını umuyorum. Sunacağım konu yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir'de Yeditepe Üniversitesi için hazırladığım ve aşağıda linki bulunan sunumun güncellenmiş bir özetidir. İlgilenenler önceki şeklini de izleyebilirler. Güneş enerjisinin tükenmez olduğunu biliyoruz. Neden çok sayıda kömür, doğalgaz ve petrol santralleri kullanarak havayı, çevreyi zehirli gazlarla ve atıklarla kirletiyoruz, iklimi karbondioksit ve diğer sera gazlarıyla bozuyoruz da daha çok güneş santrali kurmuyoruz diye sorulabilir. Önce güneşten elektrik üretiminin olumlu yanlarını göz önüne alalım. Kaynağı güneş olduğundan tükenmez, her gün yenilenen ve ücretsiz bir enerji kaynağıdır. Panellerden elektrik üretirken çevreye karbondioksit salınmaz. Güneş sistemleri dünyanın her yerinde geniş alanlarda kurulabildiği gibi evlerin çatılarında da kurulabilir. Güneş ışınlarından elektrik üretiminde bilinmesi gereken gerçekler ve sorunlar özetle. Güneş enerjisi ay, gün ve saatlere göre belirli bir yörede bile büyük değişim, büyük değişim gösteriyor. Elektrik enerjisi için taban enerjisi denilen süreklilikte değil. Ancak büyük batarya tarlalarıyla bir iki saat olası bu imkan. Fabrikaları, kentleri sürekli çalıştıracak, aydınlatacak durumda değil. Ara ya da tamamlayıcı bir enerji. Verimi, kapasite katsayısı çok düşük. Türkiye'de yüzde on sekiz. Güneşi daha az. Almanya'da ise ortalama yüzde on bir. Örneğin bin megawattlık bir santral aslında sanki yüz seksen megawattlık bir santral gücündeymiş gibi elektrik üretebiliyor.
Ürettikleri elektrik enerjisi başına diğerlerine göre yapımlarında çok daha fazla malzeme gerekiyor ki bu malzemelerin üretimi için de enerji gerekiyor. İstenildiği kadar çok yapılamıyor. Doğayı, flora, faunayı bozmayan uygun yerler bulunması, elektrik ağları yani şebeke, yol, su çok geniş alanlar için gerekiyor. Çok büyük alanları kaplayan paneller yılda birkaç kez yıkanmazsa verimleri düşüyor. Bunları yıkamanın hem kolay olmadığı, fazla miktarda su ve suyu basmak için de elektrik gerektiği açık. Bir güneş panelinin yapımı için kullanılmış olan enerjiyi panel üreteceği elektrik enerjisiyle ancak üç yılda karşılayabiliyor. Panellerde kurşun, kadmiyum, antimon gibi insan ve çevre için zararlı maddeler var. Bu konuda dünyada çeşitli bilimsel araştırmalar yapılıyor ve kaliteli panellerin önemi vurgulanıyor. Ve yaklaşık yirmi beş yıl kullanımdan sonra milyonlarca hurda panel büyük sorun yaratacak. Hurda panel çöplükleri oluşacak. Geri, geri dönüşümlerin yapılması ve panel atıkları için çevreyi etkilemeyecek çöplükler gerekiyor. Konya Karapınar'da yapılmakta olan Türkiye'nin en büyük güneş santrali örneğiyle ilgili durumun büyüklüğünün görülmesi. Yetkililerin verdikleri bilgilere göre santralin ilk bölümü iki bin yirmi birde iki yüz seksen beş megawatt kurulu güçle elektrik üretiyor. Santral bittiğinde bin megawatt kurulu güçte olacak. Toplam üç buçuk milyon panel güneş tarlasına yerleştirilmiş olacak. Santral için çeşitli tesisler ve on iki kilometre yol yapıldı. Enerji nakil hatları yüz elli dört ve üç yüz seksen kilowatt olarak yapıldı. Paneller arasında çok az ara bırakılan, doğal yaşamı göz önüne almayan bir güneş tarlası burada görülüyor. Burada ise ekosistemi oldukça koruyan bir güneş parkı görülüyor. Paneller eğimli, aralar geniş, bitki örtüsünün eskisi gibi korunmasına özen gösterilmiş. Enerji Atlası'nda verilen bu resim eğer Konya Karapınar güneş tarlasını gösteriyorsa paneller arası mesafe verilmemesi ve panellerin eğimli sıralarla üstteki resimdeki gibi yerleştirilmemesi flora ve faunayı olumsuz etkileyebilir. Sonuçlar: güneş enerjisinin düşük verimi yüzde on bir ile yüzde on sekiz arasında ve çok geniş alanları kapladığı flora ve faunayı bozma sorunları nedeniyle her yere kurulamadığı, ülkenin toplam elektrik tüketiminin ancak çok küçük bir bölümünü karşılayabileceği unutulmamalı. Nitekim Almanya'da büyük yatırım ve vergilere rağmen güneş enerjisinin toplam elektrik tüketimine katkısı yüzde on virgül yedi.
Türkiye'de güneş enerjisinin toplam elektrik tüketimine katkısı ise iki bin on dokuzda yüzde üç virgül yedi kadar düşük. Daha sonraki sunumumuzda açıklayacağımız hesaplara göre yılda on adet her biri yüz megawattlık kurulu güçte santral on yıl boyunca yapılsa bile bu yüz santralin toplam elektrik tüketimini karşılamadaki katkısı düşük verimleri nedeniyle ancak yüzde üç ile dört arası kadar olabiliyor. Türkiye'de şimdiye kadar bu kadar çok sayıda ve güçte santral ise yapılmadı ve ileride de bunları bu kadar çok yapmaya niyetli olanlar henüz yok. Tüm bu nedenlerle güneş santralleri ne yazık ki özlediğimiz kadar yapılamıyor. Ayrıntılı popüler bilim yazılarım için e, lütfen aşağıdaki web siteme bakabilirsiniz. Ayrıca Fizik Mühendisleri Odası sitesinde de yazılarım bulunuyor. Siteme girerseniz üçüncü bölümde güneş enerjisinin olumlu ve olumsuz yanları anlatılan yazılarım var. Ayrıca Herkese Bilim Teknoloji ve Bilim Gelecek e, dergilerinde de yazılarım bulunuyor. Bundan sonraki sunumumuz güneş enerjisinin on yıl sonra Türkiye'nin toplam elektrik tüketimine katkısı ne kadar olabilir? Bir yaklaşımım var, onu anlatmaya çalışacağım. İlginize teşekkür ederim.